Gitme, gitme, ne kadar uzak.
Ellerini götürme, ellerini Ellerin avuçlarımda kalsın, dudaklar.
Hey gidi günler hey. Görüşmeyeli yirmi yıldan fazla oldu. Bakalım amcaoğlu beni görünce ne yapacak? Kim bilir nasıl şaşıracak.
Abi bak şunlar çok güzel. Yalnız şuralar cila vernik yapman lazım. Dışarıdan etkilenir bunlar.
Anca yapacağız vermeyi de. O amcaoğlu Kadir bizim. O amcaoğlu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangi duraktan oralara? Çoktan unuttun sanıyordum sen.
Yok canım, unutur muyum hiç? İşte biraz tembellikte, biraz başka şeylerde. Ne var ne yok?
İyilik Allah'a şükür. Başkanımız Osman Bey, tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Amcaoğlu Kadir.
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Memnun oldum Kadir.
Osman.
Kadir yenge nerede?
Ömer, ben emekli oldum. Akdeniz kenarında bir ev alıp yerleşmeyi düşünüyorum. Onun için şöyle bir çıkmıştım. Buraya geleceğimi yenge bilmiyordu. Bilseydi mutlaka gelirdi.
İyi ettiğinde keşke yenge de gelseydi.
Eh, Akdeniz kenarına yerleştiğimizde sık sık buraya uğrarız. Seni de sık sık rahatsız ederiz.
O için bir söz Kadir. Başımızın üstünde yeriniz var. Başkanım evi gezdiriyordum. Buyurun evi gezelim.
Yeni yapmışsın herhalde. Çok güzel.
Yeni daha girmedik.
Önüne bir de havuz yap.
Buyurun. Yapacağız nasip olursa.
Daha güzel olur. Allah gülü gülü otursun.
Yapacağız. Buyurun. Buyurun.
Günümüzdeki bağ evleri biraz serinlikten vazgeçmek pahasına da olsa betonarme olarak yapılıyor artık. Bu yüzden son zamanlarda bağa göçmekten vazgeçildi. Modern bağ evleri de yazlıklar gibi yaz gelince gidilen, kışın da kapatılan ikinci bir ev konumuna geldi. Bu nedenle yazlığa gitmekle bağa göçmek arasında pek de fark kalmadı artık. Hatta denizde yüzmek ve güneşte yanmak gibi istekleriniz yoksa, bağ evleri serinlikleriyle tercih bile edilebiliyor. Çok güzel ve bağ sahibine özel yüzme havuzlarıyla da deniz kenarlarındaki yazlıkların konforunu bile geçtiler.
Güneş enerjisiyle su ısıtmalı sistemler ve çanak antenler de çatılardaki yerlerini çoktan aldılar. Bugün kullanılan bağ evleri, ebeveynler, çocuklar ve misafirler için düzenlenmiş çok sayıda odaları, her türlü oturma eşyasının yer aldığı büyük salonları, çamaşır makinesinin bile bulunduğu ikişer banyoları ve çok modern tuvaletleriyle büyük ailelerin bile barınabilecekleri bir konuma geldiler. Ayrıca hepsinin göz kamaştıran mutfaklarında tel dolabın yerini çoktan buzdolapları aldığı gibi bu çok modern fırınları ve bulaşık makinesi olanları bile var.
Oo, yemekler geldi ya.
Çorba yerine etli nohutlu tarhana pişirdim. Tarhana.
Ellerine sağlık yenge, sağ olun.
Böyle turşumuz da geldi.
Oo, çok güzel, sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Çevirmenler. Kadir Bey, ye bakalım tarla için epeyden beri yememişsindir. Ha bakayım.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl Kadir Bey? Bugün turşusu var, ye bakalım Kadir Usta.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çekiyor. <laughs> Arkadaş bir arıtmamış gelin
Hanım yapmıyor mu burada turşu Kadir Bey? Turşularını yapmıyor mu sizin hanım?
Nerede bizim hanım buralı değil.
Gelin turşusu?
Ankara'dan. Onlar da bilmiyor. Sadece burada biliyorlar yani.
Seni kim dedi Ankara'dan gelin al diye?
Tarhana güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Yıllardır yemedim.
Senin burada ağzının
Afiyet olsun.
Sağ ol. Yenge ellerine sağlık.
şapırtısından Manavgat Şelalesi'nden dur.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Oh, gelin turşusu da güzel olmuş. Bunu da yıllardır yemedim.
Allah tekrar nasip eder inşallah.
Eline sağlık. Çok karnası da pek güzel olmuş.
Yenge hanım elinize sağlık. Çok güzel olmuş çorba.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Nasıl Kadir Bey? Tarhana çorbasının tadı duruyor mu?
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Bak kebaplar da geldi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kadir abi, her yerde kebap yemişindir ama bizim kebabın tadı bir başkadır. iki yüz yıllık geçmiş olduğu söyleniyor. Muzaffer ağabey ve oğlu Mustafa üçüncü dördüncü kuşak kebapçıdır. Yalnız geleneklerimizi unutma, balık kelle kebap yenir elle.
Yani biz bunu şimdi elimizle yiyeceğiz.
Evet, elinizle yiyeceksiniz.
Tamam.
Ben kullanmıyorum ama kırk yılda bir amcaoğlu gelmiş. Onun şerefine birer kadeh kaldıralım.
Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Sağlığınıza buyurun.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
En kötü günümüz böyle olsun.
Sağ ol başkan. iki yüz yılı bilmem ama ben elli yaşındayım. elli yıllık geçmiş olduğu kesin. Rahmetli babam ben çocukken alırdı, yerdik.